Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Emin Çıtak.
Bugün sizlerle birlikte PlayStation beşe gelen V R R güncellemesinden bahsedeceğiz.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir konsol köylüsü olduğumu artık takipçilerimiz de çok iyi biliyor. Kasa toplama tecrübelerim olsa da Recep, gerçekten bütün içtenlikle soruyorum.
Evet.
V R R nedir?
Öncelikle <laughs> İngilizce olarak terimden bahsedelim. Variable Refresh Rate yani değişken tazeleme hızı.
Peki bunun olup olmaması ne işimize yarıyor?
Şimdi konsol sen oyunu oynarken bir F P S gönderiyor monitöre. Monitörde gelen bu kareleri ekrana yansıtıyor. Fakat konsolla monitör arasında iletişim olmadığı zaman ekranda yırtılmalar olabiliyor ve bu da oyun keyfimizi baltalıyor.
Tamam, böyle bir iletişim sorunu varsa V R R bu sorunu hangi teknolojilerle, hangi şekillerde karşımıza çıkıyor ve çözüyor?
H D M I kablosu üzerinden konsolu monitöre bağlıyoruz. Artık iletişim tek taraflı olmuyor. Monitörle konsol iletişim haline geçiyor ve bu sayede konsolun gönderdiği F P S ile monitörün tazeleme hızı eşitleniyor. Daha doğrusu değişken oluyor. Örneğin konsol seksen F P S gönderiyorsa monitör seksen hertz'te tazeleme yapıyor. Eğer konsol doksan F P S göndermeye başlarsa monitörde doksan hertz'e çıkıyor. Yani monitörle konsol senkronize bir şekilde çalışıyor. Bu sayede ekranda yırtılmalar olmuyor. Monitörün tazeleme hızı konsolla eşit bir şekilde ilerliyor. Şu anda ekranda gördükleri gibi zaten.
Benim basit olarak anladığım şey şu. Eğer bir monitörde zaten F P S counter varsa, şu anda arkadaşlar sürekli değişken hızda olduğunu görüyorlar. Ben herhangi bir konsolu monitöre bağladığımda hep monitörde sabit bir F P S görüyorum. Oyun o anda F P S'leri değiştirse de özellikle açık dünya oyunlarında elli F P S'lere, kırk beş F P S'lere kadar düşebiliyor PlayStation beşte oyunlar.
Evet.
Ama yine de her zaman orada konsolda altmış F P S'i görüyordum. Ama Miles Morales'i görüyorlar şu an. Bunu aktif ettiğimizde ve monitöre baktığımızda artık oradaki F P S counter'ının sürekli değiştiğini görüyorum. Tam olarak bunu sağlıyor sanırım.
Evet, tam olarak konsoldan gelen F P S ile monitördeki tazeleme hızı eşitleniyor. Bu sayede ekranda takılmalar ve yırtılmalar olmuyor. Aynı zamanda Sony'nin açıkladığına göre V R R özelliği giriş gecikmesini de düşürüyor. Bu da bizim kontrolcüyle konsola verdiğimiz tepkilerin ekrana daha hızlı yansımasını sağlıyor.
Ama benim şu an önemli bir eksiğim var. Bu teknolojiden yararlanmak için bir de monitör gerekiyor sanırım. <laughs> Veya bir ona uyumlu televizyon.
Evet, şimdi Sony'nin blog girdisinde H D M I iki nokta bir özelliğinin şart olduğu yazıyor. Fakat bazı monitörler H D M I iki sıfırla da V R R destekliyor ki biz de bunu aslında burada kanıtlıyoruz. H D M I iki sıfır destekli bir monitörümüz var ve V R R özelliğini ayarlardan açabiliyoruz. Eğer desteklemezse, ki zaten desteklemeyen bir tane monitörü de bağladık, bu özelliği devreye alamıyoruz.
Hı hı. Özelliği açmak istediğinizde direkt olarak bu özellik desteklenmediği için açılamaz diyordu. Benim kendi ofiste kullandığım dört K altmış hertz'lik bir monitör var. Bu monitörde hiçbir şekilde V R R özelliğini aktif hale getiremedik. Ama buradaki monitöre bağladığımız anda bütün kullanabileceğimiz oyunlarda uygulaması Harekete geçti.
Evet, şimdi bu özellik bir güncelleme ile birlikte geldi. Sen zaten konsolu güncelledin. Şimdi bu ayarı nasıl devreye aldığımızı gösterelim istersen.
Hı hı. Recep, şu an PlayStation beşin ana menüsündeyiz. Ya, güncellemeleri yaptım. Şu an V R R zaten aktif durumda. Bunu diğer arkadaşlarımızın, diğer PlayStation sahiplerinin nasıl açabileceğini gösteriyorum. Ayarlar menüsüne geldiğinizde ekran ve video kısmına giriyorsunuz ve video çıkışına bir kez X'e bastığınızda yan menü alıyor sizi. Zaten hemen dördüncü seçenek V R R. Bunu otomatikte bırakabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Otomatikte bıraktığınızda artık destekleyen oyunlarda otomatik olarak V R R'de aktif hale geliyor. Burada bir seçenek daha var. Oyunun resmi desteği bulunmasa bile onu V R R'ye zorlayabiliyorsunuz. Yani Variable Refresh Rate'i yine destekler hale getiriyorsunuz. Ama burada minik bir uyarı eklemişler. Oyunda bazı grafik sıkıntıları yaşayabilirsiniz, glitchler yaşayabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı olursa bu ayarı aktif halden geri çekin ve bu şekilde kullanmaya devam edin diyorlar. Bir de ben şunu soracağım. Tamam, bizim elimizde V R R destekli bir monitör var. Ama sadece monitörde mi geçerli bu?
Hayır, bu özellik destekleyen T V'lerde de kullanılabiliyor. Piyasada Samsung'un ve L G'nin V R R destekli monitörleri mevcut. Aynı zamanda başka üreticilerin de V R R destekli monitörleri mevcut. Hatta şunu belirteyim, kullanıcılar mutlaka T V'lerinin firmware güncellemesini kontrol etsinler. Nasıl ki biz PlayStation beşi güncelledik bu özellik için, kullanıcıların da T V'lerinin yazılım güncellemesini yapmaları gerekiyor. Bazı Samsung T V'leri bu özellik yazılım güncellemesiyle geldi. Benzer şekilde bazı L G T V'leri de yazılım güncellemesiyle geldi.
Ben öncelikle şunu yapalım diyorum. İnsanlar aradaki farkı gösterebilmek için. İlk olarak V R R'yi kapatalım.
Evet.
Hemen ekran ve video bölümünden yine geldik. V R R'yi kapatalım ve yukarıdaki F P S sayacına dikkat etmelerini isteyelim. Bunu ölçebileceğimiz en güzel oyunlardan biri Miles Morales. Hemen açalım. Şu an altmışta duruyor.
Evet, F P S sayıcı monitörümüzün bir özelliği.
Ama şu anda bir konsol bağlı olduğu için, bir bilgisayar bağlı olmadığı için hep otomatik aynı, e, F P S'i bize gösteriyor. Ayarlara geldiğimde burada yüz yirmi hertz'i oto hale getirmeme rağmen ve veya Fidelity veya diğer seçenekler arasında geçmeme rağmen ne yazık ki yukarıdaki F P S hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü V R R aktif değil.
V R R kapalı.
Evet, bakın.
Aynen öyle. Şu anda F P S sabit. Oyun istediği kadar farklı F P S versin, monitör yüz yirmi hertz gösteriyor.
Ne yaparsak yapalım. Hangi al-, şu an yani F P S'in sürekli sabit yüz yirmi F P S olması mümkün değil. Zaten oyun otuz F P S çalışıyor şu an.
<laughs> Evet.
<laughs> Hani öyle söyleyelim arkadaşlar. V R R aktif değilken böyle bir durum söz konusu. İstiyorsan bir de V R R'yi aktif edelim.
Evet.
Aradaki farkı gösterelim.
Sen onu aktif ederken ben de ek bir bilgi vereyim. Şu anda hali hazırda bazı oyunlar V R R desteğiyle geliyor. Fakat Sony ilerleyen günlerde ek oyunların da V R R güncellemesi alacağını belirtti. Artık konsolun gönderdiği F P S ile monitörün tazeleme hızı eşitlendi.
Şimdi tabii bizim monitörümüz zaten hızlı olduğundan dolayı, yüz yirmi hertz'i desteklediğinden dolayı oyun düşük F P S verse bile çok bir sorun olmuyor. Ama çok yüksek F P S'te çalışan bir oyun için yüz yirmi hertz'te yırtılmalar olabilir. Oyun çok daha yüksek F P S gönderdiği zaman, monitör eşitlenmediği zaman.
Hı hı. Normalde şu an Fidelity modunu eğer yüz yirmi hertz'te çalıştırırsan kırk ile elli F P S arasına çıkabiliyor artık oyun V R R sayesinde. Ama dediğin gibi mesela Overwatch iki çıkacak veya herhangi bir kompetitif yüz yirmi hertz'i destekleyebilecek bir oyun o potansiyeldeki.
Evet.
Onlarda bu özellik çok daha anlamlı hale gelecek.
Kesinlikle. Evet, V R R gayet güzel çalışıyor. Tabii şunu da belirtelim, bu sadece yüksek F P S veren oyunlar için değil, düşük F P S veren oyunlar için de faydalı bir şey olacak. F P S aşırı düştüğü zaman monitörde benzer şekilde bu düşük F P S değerine inecek. Hatta gerektiğinde kareleri tekrarlayarak görüntünün iyi ve yumuşak bir şekilde olmasını sağlayacak. Yani her açıdan avantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Özellikle Elden Ring gibi şu an oynuyor. Teknik açıdan ilk başlarda çok büyük sorunlar yaşamış oyunlarda V R R desteğinin olması önemli olabiliyor. E, o yönden bu monitörü deneyimlemek benim için daha da güzel oldu. Sanki hiç oynamamışım gibi. Ben özelliği açıkçası tabii ki biliyorum. Çünkü G-Sync gibi, FreeSync gibi teknolojileri uzun zamandır biliyoruz ama bu işin konsolda nasıl işleyeceğini senden öğrenmek güzel oldu. Uygulama olarak arkadaşlarımıza da göstermek güzel oldu. Eğer evinizde destekleyen bir monitör veya T V varsa artık PlayStation beşinizde değişken tazeleme hızının avantajlarına yararlanabiliyorsunuz.
Evet, sizlerle birlikte PlayStation beşin V R R özelliğine baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Emin Çıtak.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.